Eliz. Park. Köprüden mi geçeceksin? Hadi bakalım geç.
Ama biraz burada yok ki.
Korkuyor musun? Bak ipi tutun aşkım.
Bilmiyorum.
Ay şunu tutun şunu. Şunu tut annem. Heh. Hadi bas bakalım merdivene şimdi. Bas bas bas. Evet yapabilirsin anneciğim.
O sallanıyor.
Hadi bakalım. Olsun, devam et. Diğerine bas. Ben burada bekliyorum bak seni.
Anne elimi tut.
Elini mi tutayım?
Evet.
Tamam geldim.
Korkuyorum ben.
Geldim aşkım.
Buradan tut.
Buradan mı tutayım? Tamam hadi.
Baba!
Korkma korkma.
Baba!
<laughs> Eliz korkma.
Baba! Baba! Baba!
<laughs> Ben tutuyorum seni bak.
Anne!
<laughs> Beni istemiyor. <laughs> Bak abin de geldi, gördün mü?
Aa!
He ne oldu şimdi? Ben de tutuyordum Eliz Hanım.
Bir, aferin. Dur Ayaz, çık.
Baba yeterli.
Yeter mi?
Yeterli yeterli. Devamını halledebilir. Aferin sana. Ha gayret Eliz, olacak şimdi. Hadi göreyim seni.
Ben tutmadan gidiyorum. Baba.
Sen abisin ya. Sen efsanesin. He öyle her adımda destek mi alacaksın? Ayaz'a bak, Ayaz'a, denge adam, denge adam.
Bak tutuyorum ha ben buralardan.
Sen efsanesin be. Eliz şimdi öğreniyor.
Ya bırak yeter. Arkadaşlar birazdan ben tutmadan şey yap.
Tamam Ayaz, sen bence bayağı hızlı geçersin.
Ben arkadaşlar bir tutacağım sonra tutmadan geleceğim. Baba, baba.
Tamam hadi.
Gel tut.
<laughs> Eliz sen bir daha buraya gelme.
Arkadaşlar şimdi ben tutacağım tutarak.
<laughs> Tamam hadi. Oo Ayaz ya. Ben bile bu kadar.
Tutmayarak geçeceğim. Dur şurayı bir tutayım.
Hadi. Tamam. Bak bak bak, dengeyi görüyor musun? Bak bak bak. Helal.
Azıcık destek aldım ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bile bu kadar iyi yapamam kanki.
Eliz çekil. Koşarak geçerim ben onu.
Oo Ayaz bence abartma, düşersin artık. <laughs>
Düşmem. Eliz çekil. Ben oradan koşarak
Dur bir dakika. Ayaz Eliz hırs yaptı kanki. <laughs> Kızım baban olmadan yapamıyor mu?
yapıyorum.
Çağırıp durma dakikada bir. Hadi bakayım yap. Aferin sana.
Şu an ben onu geçerdim.
Aferin. Geçeceğim mi?
Baba!
<laughs>
Aa, abi yapma.
Yaparsın aşkım. Sen yaparsın güzel.
Eliz bir şey yapmıyor Ayaz.
Hadi bakalım, aferin.
Ayaz bir şey yapmıyorsun değil mi anneciğim? <laughs>
Aferin.
Ben de geleceğim ya.
Ayaz, sana bir şey sorabilir miyim?
Koşacağım ha tutarak.
Neden bu kadar yakışıklısın?
Anladım.
Ayıp değil mi? Ayıp yani bu kadar yakışıklı olmak.
Şimdi koşuyorum. 1, 2, 3.
Hadi. Oo, bravo.
Gel abi, abi.
Abisi seni çağırıyor Eliz.
Abi gel.
Bir dakika geliyor 565 tur attıktan sonra. <laughs>
Gel abi.
Hadi diğer şeylere de bakalım arkadaşlar. Burası çok güzel değil mi ya?
Uyan.
Biz buraya gelmiş miydik Ayaz?
Yani
Çok tatlı şeyler var. Bak şu şeyleri de gösterseniz arkadaşlar.
bakın bir şey yapacağım arkadaşlar. Çekilelim.
Helikopter.
Ha, ben hep ben
Sen de mi helikopter yapıyorsun? Hadi bakalım sizi görelim. 1, 2, 3 başla. Başla.
Hayır.
Başla. Şimdi başla. Aa, arkadaşlar bunlar biraz abartıyor ya.
Yeter ben.
Ama geri çekilin bak size gelir ha.
1, 2, 3.
<laughs> Gördünüz mü nasıl kaçtılar? Şu şeyi göstersene bana, bunu merak ettim. O Eliz şunu göstersenize bana, merak ettim. Nasılmış? Bakayım. <laughs> Bu ne ya böyle?
Abi dur. Ya abi.
Ayaz Eliz de binsin ne olur. Hadi bir beraber yapın bakayım.
Sallanacak. 1, 2.
Danni, Danni Niko, Danni Niko. <laughs> Danalar yemiş. Ayaz biraz şiddetli sallanıyor. Tamam Ayaz yeter. Ayaz Eliz'in kafası çarpacak. Başka var mı? Göstereceğim. Ayaz şu şey kaydıraksa tam sana göre kanki, boyuna göre bak bak. <laughs> Bayağı Ayaz'ın boyuna göreymiş burası. Ayaz kay bakayım tam boyuna göre kanki. Hoş geldin Eliz Beren. Ayaz sığmadın. <laughs> Hadi bakalım. Oley. Ayaz kayamadın ki, direkt ayağını koydun aşağıda. <laughs> Burası senin evin gibi değil mi?
Yok.
Ayaz'ın evi. Sobe. <laughs> Eliz nereye gitti?
Arkadaşlar. Tırmanacağım.
Ne yaptın? Oo, çok güzelmiş.
Evi kırdım. <laughs>
Çok beğendim ya ben bunu. Bu ne böyle, ne işe yarıyor? Şu.
Buradan çıkıyor.
<laughs> Çok değişik. Bu park galiba çok eski değil, yeni yapıldı.
Yok.
Bir sene olmamıştır ya. Aa Ayaz kral. Kafanı koy şuraya. Kafanı koy, yüzünü koy şuraya.
Oo kralım, hoş geldiniz. <laughs>
Kafam sığmıyor buraya. Ah.
Çok güzel oldu ya. Çok beğendim.
Göremiyor.
Bakayım diğer taraf var mı? Ha yok, sadece kral Nasıl çıkaramıyorsun?
Çıkaramıyor.
<laughs> Beni mi kandırıyorsun?
Abi gel.
Nereye gidiyorsun?
Trambolin. Şaka şaka buraya.
Hadi tahterevalliye de binin gidelim artık.
Ben buna tahterevalli.
Bakalım Eliz Ayaz'ı kaldırabilecek mi?
İmkansız. Ben 41 kilo.
<laughs>
Değil, ben seni kaldıracağım. Bin.
Evet, önce bak bu daha mantıklı. Önce Eliz.
Ben elimle kaldırırım onu.
Önce Eliz binsin. Bin bakalım Eliz. Sonra da Ayaz. Ama yavaşça kaldır anneciğim.
Korkuyorum.
Korkma korkma.
Arkadaşlar tek elle
Hadi.
Hadi ya.
Binebiliyor musun Ayaz? 1, 2, 3. Yavaş yavaş. Oo, bravo. Çok iyi. <laughs>
Beni kaldırabilir misin? Geriye git geri.
Kaldırır ya kesin. %100. Çocuklar. Nasıl dondurmanız? Arkadaşlar biz şimdi Eliz ve Ayaz'la böyle değişik Algida'nın bir dondurması varmış. Reklam değil. Kendi paramızla aldık.
20 lira.
20 lira sanırım. Aynen. Getir'de de böyle.
Anne, anne, kakaolu, beyazlı,
Heh. Hay aşkım. Evet. Eliz bize anlatsın. Biraz beğendi gibi. Değil mi çocuklar?
yeşilli.
Beğendi. Ayaz bayağı beğendi hatta. Şöyle üstündeki elma, ortasındaki kakao değil mi Elizciğim?
Evet.
Altında da vanilya ama pirinç patlakları var sanırım.
Ama güzel.
Ayaz çok beğendi. Ayaz zaten Minecraft aşığı olduğu için anne kesin bunu deneyelim dedi.
Bak benim sevdiğim oyunlar Roblox, Brawl Stars, Minecraft.
Evet.
Benim de Barbie.
Abi <laughs> çok tatlı.
Benim de Barbie.
Senin de Barbie.
Hayır Wednesday.
Şimdi Ayaz, ben normalde dün almıştım bunu. Dün geceden beri anne ne olur tadına bakarım. Anne ne olur kahvaltısını yaptı. Hemen dedi ki anne ben artık dedi yiyeceğim bunu dedi. Eliz de çok beğendi tadını, değil mi anneciğim? Güzel yani, fiyatına göre de belki sonra artarsa bilmiyorum da güzel yani, güzel bir dondurma şey.
Roblox dondurması bulursak onu da çekeceğiz.
Roblox galiba yok da ben bunu ilk defa gördüm dün Getir'de, bir deneyelim dedik.
Ben de ilk defa görüyorum.
Elma olması çok garip değil mi? Elmalı dondurma. Hiç yemiş miydin elmalı? Ben hiç yememiştim.
Ben yemiş.
Ama şeyi güzel yani, görüntüsü, kokusu falan çok güzel. Eliz de çok beğendi. Aşkito.
Ve tadı da çok.
Bir de Barbie arkadaşlarım, bir de ben arkadaşlarım.
Aşkım.
Bir de İster misin anne?
Barbie'yle Yok ben istemiyorum.
Yemedi.
Yok ben tadına bakmayacağım.
Ya da yani.
Yok yok aşkım sen ye. Siz yiyin. Ben değişik böyle konseptli dondurmalar görürsem gene alırım. Eliz'in sevdiği Barbie'li Marbie'li falan.
Ben de yerim ha Barbie'li.
E ne var canım, ne olacak?
Şeyi de yerim.
Yiyince Barbie'ye dönüşecek hali yok.
Anne bana o
<laughs> Aa, Wednesday dondurması.
Arkadaşlar Minecraft'taki en sevdiğiniz canlı ne? Benim en sevdiğim canlı Herobrine.
Tamam, yorumlara yazsınlar.
benim de verdim.
Eliz tam bir Wednesday hayranı olduğu için onun için hepsi aynı. Sen de ne dedin senin sevdiğin?
Benim en sevdiğim Minecraft'taki canlı Herobrine.
Tamam, Minecraft'ta en çok hangi şeyi seviyorsunuz? Karakteri. Onu yazın yorumlara. Bakalım Ayaz'la aynı karakteri mi seviyorsunuz?
Ben
Yoksa farklı karakteri mi?
Arkadaşlar
Bir de bir şey daha söyleyeceğim aşkım. Lafını sakın unutma. Brawl Stars'ta Edmond muydu en çok sevdiğin? Brawl Stars'ta hangisi?
Edgar.
Ay karıştırdım. Edgar. Edgar'ı mı en çok seviyorsun? Tamam. Brawl Stars'ta en çok neyi seviyorsunuz? Onu da yorumlara yazın. Ben Brawl Stars çok şey yapmıyorum da Ayaz çok seviyor. Önceden de Roblox'ta neyi oynuyordun? Neyi seviyordun? Var mıydı öyle bir şey?
Ya Roblox'ta ben şey var, bir sürü oyun var. Roblox içinde Roblox var.
Peçete vereyim mi size? Tamam, böyle Eliz'e vereyim.
var.
Eliz rahatsız olmuş.